Ödemiş'in dağlarında zamanın donduğu bir nokta, Lübbey Köyü. Tarihi taş evleri sessizliğe gömülmüştü. Bir zamanlar burası şenlikliydi. Köylüler tarlada çalışır, evler kahkahalarla dolup taşar, hayat akıp giderdi. Ancak ekonomik zorluklar başladı. Gençler iş bulmak ve daha iyi koşullar aramak için büyük şehirlere göç etti. Köy, yol ve su gibi temel hizmetlerden mahrum kaldı. Yaşam şartları burada gittikçe zorlaşmaya başladı. Kalan son sakinler de fısıltılar duymaya başladı. Köyde hayaletlerin dolaştığına dair söylentiler yayıldı. Aileler birer birer kapılarını kilitledi. Geriye sadece boş pencereler ve terk edilmiş evlerin ruhu kaldı. Bugün Lübbey, doğanın yavaşça geri aldığı bir harabeye benziyor. Tarihin izleri yıkılan duvarlarda saklı. Bu eski taş duvarlar, geride kalan hayatların ve unutulmuş bir mirasın hüzünlü hikayesini sessizce anlatıyor.